İlk söz İYİ Parti grubu adına İstanbul Milletvekili Yavuz Ağıralioğlu'na ait. Buyurun Sayın Ağıralioğlu.
Milletvekilleri, ikinci bölüm parti grubum adına konuşma aldım. Şimdi arz etmek istediğim birkaç husus var. Maden yasası konuşulurken ortak şerhlerimizden bir tanesi, kendi milli varlıklarımız ve milli mukavemetimiz için ilerleyen zamanlarda güçlü yarınları inşa edebileceğimiz zenginlik kaynaklarımızın kendi devletimizin uhdesinde tutulabilmesi, kendi milli istikbalimiz için lüzum eden madenlerin milli bekamızla alakalı bir güce dönüşebilme fırsatını kendi milli şirketlerimizin uhdesinde tutulmasıyla alakalı hassasiyet ishar etti arkadaşlarımız. Biz de aynı hassasiyeti paylaşıyoruz. Hükümetimizin siyaset konuşurken, kanunların politik çerçevesini çizerken altını ısrarla çizmeye gayret ettiği millilik, milli mukavemet, milli direniş, milli ihya, milli devlet, bütün bu politik çerçeve içerisinde kendi yeraltı zenginliklerimizin de bu kapsamda bir hassasiyetin konusu olması lazım. Yeteri kadar tasarruf oranı olmayan, Ar-Ge bütçelerine sahip olmayan, uluslararası rekabet için güçlü firma bünyesine sahip olmayan firmalarla bu sektörde mücadele edebilmemiz çok mümkün olmuyor. Bunu biliyorsunuz. Başımıza siyasi bir gaile geldiği zaman dış mihraklar cümlelerinin arkasında siyasi mazeret üreten hükümetimizin siyasi dilinin kendi milli varlıklarımızı dış mihrakların tasallutuna bu kadar açık teslim etmemesi lazımdır. Ben Sayın Cumhurbaşkanı'nın siyasetin başlangıcında siyasi sorumluluğunu millet vicdanına ihbar etmek kastıyla dış mihraklar, dış tehditler gibi mazeretlerin siyasetin sorumluluğunu hafifleteceğine dair hatırlatmalarını çok makbul bulurdum evvelemir. Sayın Cumhurbaşkanı'nın ilgili videolarını arkadaşlarımız o zamanlarda seyretmişlerdir, çok da beğenmişlerdir. Bu ara bir daha seyretmelerini tavsiye ederim. Münhasıran AK Parti'deki arkadaşlarımıza. Kuvvetli bünyeler, başına gelmiş gaileleri savuşturmak için kendi öz dinamikleriyle mücadele edebilen bünyelerdir. Dolayısıyla aslında bu Sayın Cumhurbaşkanı'nın siyasetin başlangıcında hatırlatmış olduğu ben bir takım dış mihraklar, dış tehditler, ben uluslararası operasyonlar mazeretlerinin arkasında yapması gerekti, gereken işleri unutabilmenin devlet yönetimi, yönetimi anlamında bir ciddiyetsizlik olduğunu düşünüyorum cümleleriyle beraber zikrettiği cümlelerdir onlar. Bernard Lewis'in de benzer cümleleri vardır. Türkleri çok sevdiği söylenemez ama iyi bir oryantalisttir.
İyi bir şarkiyatçıdır. Ona şöyle bir sual ediliyor. Diyorlar ki az gelişmişlik, çok gelişmişlik kıstasınız nedir? Az gelişmişlik, çok gelişmişlik mevzu bahis edilince aklınıza ilk önce gelen nedir? Bu suale yüzlerce yüzlerce ölçülendirme yapabilecek bir sosyoloğun, bir toplum bilimcinin aklına gelen ilk cevap şudur arkadaşlar. Bir toplum, bir millet başına bir kötü iş geldiği zaman başına gelen bu kötü işin hangi işi yapmadığı, hangi sorumluluğu taşımadığı, üzerine düşen hangi vazifeyi ifa etmediği için geldiğini soruyorsa, milli geliri birkaç bin dolar bile olsa bu bir gelişmişlik kriteridir diyor. Bir ülke, bir topluluk, bir millet başına feci bir iş geldiğinde başına gelen bu feci işi kendi sorumluluk alanının dışına çıkarıp bunu bir takım dış mihraklara bağlıyorsa bu bir az gelişmişlik kriteridir diyor. Bu çerçevede bizim şu anda ülkemizde hükümeti suçlayacağım, kendime yer kazıyorum, tahkim ediyorum. Başımıza gelen bir takım gailelerin dış mihraklar dolayısıyla bizim başımıza geldiğini, getirildiğini söylüyor olmak siyasi sorumsuzluk alanını oluşturmak anlamına geliyor. Şimdi bunu şunun için arz ettim size. Hükümetimiz bir siyasi başarı yakaladığında, iktisadi performansına alamet, hakikatli bir mevzi kazandığında uluslararası camiadan hükümetimize yönelik takdir cümlelerini onlar da bizim ne kadar başarılı insanlar olduğumuzu gördüler diye göğüslüyor. Ama benzer başarısızlıklara uluslararası camiadan gelen şerhleri de şöyle göğüslüyor. Siz kimsiniz bizim durumumuzu değerlendireceksiniz? Uluslararası derecelendirme kuruluşları ekonomimizin, mali bünyemizin, bütçe disiplinimizin sıhhatiyle alakalı övücü cümleler kurduğu zaman iktisadi performansımızı onlar da gördüler diyebiliyorsunuz. Notumuz düştüğü zaman biz kendimize not verecek kuruluşlar ihdas ederiz diyorsunuz. Bugün süper devlet diye, süper devlet kuracağız diye başlamış olduğumuz siyasi mücadelenin süpermarket kurmaya doğru gittiğini görmekten muzdaribiz. Halden, halden anlayan devlet istiyoruz derken halcilik yapacak devletten bahsetmiyorduk arkadaşlar. Yani biz kendi insanının halini ahvalini dinleyecek, anlayacak, çözecek devlet derken kabzımal devlet kurun demek istememiştik aslında. Şimdi şu hassasiyetinize çok takdirle, saygıyla cümle kurabilirim, kurayım. Vatandaşınızın ucuz bir takım gıda maddelerini yaşam konforunu daha iyi idame ettirsin diye devlet marifetiyle onlara sunma gayretlerinizi takdir edelim, teşekkür edelim. Yani domatesi, biberi, patlıcanı vatandaşınız ucuz yesin diye şehrin belli noktalarında, belli koordinatlarda bir takım çadırlarla ucuz gıda teminine yardım etmesini devletin takdir edelim. Lakin mevzunun bir arz problemi olduğunu gözden kaçırmış olmamız bizi şu noktaya getirecektir. Korkarım ki bugün yer kirası vermediğiniz için, nakliye parası vermediğiniz için devlet olarak, dükkan kirası vermediğiniz için, S S K ödemeniz olmadığı için, ayak bastı parası vermediğiniz için, bu şehirlerin etrafından değil de belli illerden temin edilmiş gıda ürünlerini yine sizin uhdenizde açtığınız yerlere getirdiğiniz için maliyet ve rekabet şansı market ya da manavlarla lehinize orantısız açıldığı için ucuz temin ettiğiniz bu ürünleri aslında bir şekilde sübvanse etmiş oluyorsunuz arkadaşlar. İyi midir? İyidir. Niçin iyidir? Seçimde işe yarar. Fakir fukara ucuz bir şeyler yer. Ama bu, bu işin sonu şuraya gider. Bununla fiyatları kontrol edemezseniz yakında çiftçinize şöyle demek zorunda kalırsınız. Yahu siz herhalde bu ürünü ucuz üretmeyi beceremediniz. Biz sizin yerinize bunları üretelim demeye başlarsınız. Sonra üretirsiniz. Sonra dönüp dersiniz ki, korkarım oraya gider bu mevzu. Ya bu kadar pahalı nakliyecilik olur mu kardeşim? Biz kendimiz taşırız dersiniz. Sonra bu taşıdığınız ürünleri kendiniz marketlerde bu kadar pahalı satmak yerine ya biz satalım, marketçilik işine girelim falan demeye başlarsınız. Korkarım bu işi kontrol edemezseniz ya bunlar iyi ucuz geldi, biz alıp kendimiz yiyelim demeye başlarsınız. Sonra da memnun olup şöyle diyemenizden korkuyorum. Ya bayağı ucuz yaşamaya başladık, kendimize oy verelim demeye başlarsınız. Dolayısıyla arkadaşlar birazcık, birazcık mevzu şöyle. Yaş ortalaması, çiftçilerimizin yaş ortalaması elli sekiz. Bu şu demektir. Babaları çiftçi olanların çocukları çiftçi değil demektir. Tarlaları, milletimizin ekilecek tarlaları alın terine muhtaç demektir. Alın terine muhtaç tarlalarda bin beş yüz lira iş ve işçi bulma kurumunun vereceği maaşla S S K'lı olmayı otuz dönüm, kırk dönüm, elli dönüm arazisinde alın teri dökülmüş tarlalardan helalinden para kazanmaya tercih eden yeni bir insan tipi çıkacak demektir. Bu topraklarda biz inanın bu patlıcan, domates, biber işi konuşulmazdan evvel biz kendi grubumuzda şunu istişare ettik. Sağlıklı ürünler yememiz lazım. Gıdayı gıda terörü parantezine aldırabilir miyiz acaba? Sırf para kazanmak saikiyle kendi milletine sağlıksız ürünler yediren, para kazanmak gerekçesiyle kendi insanlarına Sağlıksız, hormonlu, genetiği değiştirilmiş ağır kimyasal ihtiva eden ürünleri gıda terörü kapsamına alalım mıyı konuşacaktık. Maalesef memleketteki iktisadi konforumuzun kaçmışlığı bizi böyle bir şeyi konuşmak noktasına getirdi. Milliyetçi Hareket Partisi'ne bir özür borcu var hükümetimizin. D S P'ye de var, ANAP'a da var. Özür borcu şudur. Mevzu konuşulmaya başlayınca, şikayetler dile getirilmeye başlayınca bir takım dış mihrakların hükümetin iktisadi performansını vurmaya kastederek, hükümetin iktisadi başarısını gölgelemeyi kastederek bir siyasi ameliyat yaptığını söylüyorsunuz. Yani biz aslında on yedi senedir kendimiz de öyle düşünüyorduk. Anasol-M hükümetinin, Milliyetçi Hareket Partisi, D S P ve ANAP'ın beraber olduğu o koalisyon döneminde milletin, devletin karşı karşıya olduğu ağır iktisadi şartların maharetsiz yönetim.
Tabii. Buyurun.
Şimdi sizin anlatımınıza göre şöyle bir şeyle karşı karşıyayız. Milliyetçi Hareket Partisi, ANAP ve D S P faiz lobisi, dolar lobisi, gıda lobisi tarafından kendilerinden sonra başka bir parti gelsin diye, ki o parti siz oluyorsunuz arkadaşlar, siyasi itibar suikastine uğramış oluyor. Sizin siyasal kurgunuz doğruysa. Dolayısıyla siz aslında M H P, yani M H P, D S P ve ANAP koalisyonunun itibarına suikast edildikten sonra gelen hükümet olduğunuz için bir proje partisi oluyorsunuz. Yani bu Milliyetçi Hareket Partisi'nin yaşadığı ağır iktisadi krizden kayıp, kaybettiği iktisadi itibar sizin kuvvetiniz haline geldi ya. Onların maharetsizliği değilmiş meğersem. Meğersem o bir takım lobilerin hükümeti yıkmak için tertibiymiş. Dolayısıyla M H P'den, D S P'den ve ANAP'tan AK Parti'nin özür dilemesi lazım. Yani kusura bakmayın, biz maalesef size yönelik böyle bir operasyondan sonra iktidar olduk demeniz lazım. Siz gelince sebebi hikmeti size ait olan mutlaka Allah'ın muradıyla örtüşür bir alana mevzuyu çekip biz gelince niçin proje partisi oluyoruz? Şöyle taşımak mesuliyetiyle siyaset yapıyoruz. Her söylediğimiz doğrudur. Buna inanmak başka bir şeydir. Bizden başka doğrular da vardır. Böyle siyaset etmek başka bir şeydir. Biz de doğruları söylemek gayretindeyiz. Siyaseti bir yarış gibi görüyoruz. Nasıl ki AK Parti, M H P'nin, D S P'nin ya da ANAP'ın hasmı değildi. Onlara düşmanlık etmek için gelmedi. Biz de size hasım ya da düşman değiliz. Siyaset bir yarıştır. Memleket millet hizmet emanetini sizden teslim almak için alın teri döküyoruz. Takdir, teveccüh milletindir. Ne olursa baş tacıdır ama sizden yönetimi teslim almaya çalışanlara siz de başkasından teslim aldığınız için düşmanmış gibi cümleler kurmanızı siyasi nezaketle yakışır bulmuyorum. Genel kurulunuza saygılar sunuyorum.